Şimdi size MicroTec kamera kayıt cihazı ile görüntü kaydetme, kayıt izleme ve internet ayarlarını anlatacağım. Ekranda yeşil film şeritlerini görüyor iseniz, kameraların sol altında bulunan bu kameralar kayıt ediyor demektir. Bunları görmüyor iseniz bu kameralar kayıt etmiyordur. Mutlaka buna dikkat etmeniz gerekli. Herhangi bir işlem yapmak için mouse'un sağ tuşuna tıklanır. Sağ tuşa tıkladığınızda ara tuşuna bastığınızda size bir kullanıcı adı ve şifre soracaktır. Kullanıcı adı sekiz yüz seksen sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz olan kullanıcı yerel bir kullanıcıdır. İnternetten görüntüleme yapamaz, sadece cihazın yanından sisteme girişini sağlar. Bunun şifresi de aynıdır. sekiz yüz seksen sekiz bin sekiz yüz seksen sekizdir. Bunu klavyeden yazdıktan sonra tamama bastığınızda kayıt izlemeye girersiniz. Kayıt izlemede gördüğünüz yeşil bölgeler kaydın olduğunu gösterir. Bu yeşil bölgelere tıkladığınızda direkt kayıt açılacaktır. Sağ üstte takvim şeklinde diğer günleri ve ayları seçebilirsiniz. İstediğiniz kamerayı tıkladığınızda büyür. Bu kamerayı şu an normal şekilde, normal hızda ilerliyor. Bunu daha hızlı izlemek isterseniz şu gördüğünüz simgeye basarak işlemi hızlandıracaksınızdır. Görüntü şu an saniyeler daha hızlı akıyor ve daha hızlı izleme yapıyorsunuz. Şu an saniyeler daha da hızlandı. Şu an daha hızlı bir izleme yapıyorsunuz. Bu izlemeyi normal hıza getirmek isterseniz sol alttaki play tuşuna basmanız yeterlidir. Play tuşuna bastığınızda normal izleme moduna gelecektir. Elinizle mouse'u tutarak daha ileriye çekerseniz görüntüyü daha da ilerletebilirsiniz. Bu işlemler bittiğinde kayıt ekranından çıkmak istiyorsanız sol alttaki stop'a basmanız ve mouse'u sağ tuşlayarak çıkmanız yeterlidir. Şu an ana ekrana çıktınız. Kayıt izleme işlemi bitmiştir. Şu an cihazın internet ayarlarını ve görüntü ayarlarını yapmak istiyorsanız yine mouse ile sağ tıkladığınızda ana menü tuşuna basarsınız. Biraz önce kullanıcı adı ve şifresiyle giriş yaptığımız için tekrar sormuyor.
Buradan ayarlar menüsünden Network ya da ağ yazar, internet yazar. Buradan giriş yaptığınızda cihazın internet ayarlarına, network ayarlarına ulaşırsınız. Burada ağ yapınıza göre kayıt cihazına vermek istediğiniz I P adresi, kayıt cihazının ağ geçidi dediği de kayıt cihazının geçeceği modemdir. Buraya modemin I P'sini yazmanız gerekli. Hizmet portu otuz yedi bin yedi yüz yetmiş yedi, U D P portu otuz yedi bin yedi yüz yetmiş sekiz mutlaka ellenmemesi gereklidir. Bu ayarları istediğiniz şekilde değiştirdiğinizde, örnek veriyorum bir elli sekiz yaptım. Buradan da bir bir yaptım. Kamera cihazının I P'si yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta elli sekiz olacaktır. Ve bir nokta bir nolu modemden geçiş yapacaktır. Kaydet dediğimde bunu kaydetti. Onun dışında görüntü ayarlarını değiştirebilirsiniz. Görüntü menüsünden girdiğinizde kamera birin nasıl kayıt yapacağı yazıyor. Bu mutlaka düzenli olmalıdır. Bu sıkıştırma H iki yüz altmış dörttedir. Çözünürlük, değişik çözünürlük seçenekleri vardır. D bir en yüksek görüntü çözünürlüğüdür. Kayıt cihazınızın daha uzun kayıt yapmasını istiyor iseniz H D biri alabilirsiniz. H D biri aldığınızda F P S yazdığı frame per second, yani saniyede aldığı resim sayısıdır. Bunu da ortalama on iki resme getirip bit hızını V B R video bitrate'e getirdiğinizde güzel bir görüntü elde edersiniz. Burada kalite yazdığı altı kademeli şekilde kayıt kalitesidir. Bu altı en yüksektir. Bit hızı kilobit second dediği de saniyede alacağı kilobit cinsinden resim kalitesidir. Bunu bin yirmi dörde getirdiğinizde en yüksektir. Sağ tarafta gördüğünüz ek akım bir, cep telefonlarınızda izleme yaparken size ne görüntü vereceğidir cihazın. Bunu mutlaka C I F altı video bitrate, yine kalitesi altı ve iki yüz elli altı olması gerekli. Yani saniyede iki yüz elli altı kilobitlik size resimler gönderecektir. Burada sesi ve videoyu aynı anda göndermesini istiyor musunuz diye seçenekler var. Bunları da işaretleyip tamama basabilirsiniz. Şu an bir numaralı kamerayı kaydetti. Eğer bu ayarlarınızın iki, üç ve dört nolu kameralara da kaydedilmesini istiyor iseniz kopyala deyip hepsi deyip yapıştırmanız yeterlidir. Şu an bütün kameralar gördüğünüz gibi hepsi bu ayarlarda kaydoluyor. Bunun dışında cihazdan yapmanız gereken herhangi bir ayar bulunmamaktadır.